Allahu Teala İbrahim Aleyhisselam'a "Ey İbrahim, ben alimim, yani ziyade bilenim ve alimi de severim, yani bilgili kullarımı severim" buyurdu. Yüce Allah ilim ehline bu denli kıymet verdikten sonra ya onlara düşman olanın hali nice olur? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde "Uğdu alimen", ya alim ol, ev müteallimen, ya da ilmi talep eden ol, ev müstemi'an, yahut da alimi dinleyen ol, ev muhibben, yahut da seven ol, ve la tekunu hamise fetehlek, beşincisi olma, ölürsün buyurdu. Bununla ilgili İhya Ulumuddin'den, İmam Gazali'den hadis-i şerifler okuyacağız inşallah. Şimdilik bu kadarla yetiniyoruz.